Uyku yok, yorulmak yok. Gecenin karanlığında, dağda, tepede, şehirde bir an dinlenmek yok. Tereddüt etmek, yanlış yapmak yok. Biliyoruz. Bu meslek zor meslek. Ancak umutsuzluğa kapılmak yok. Çünkü vatana karşı bir görev var. Sorumluluk, fedakarlık var. Adanmışlık ve inanç var. Verilmiş sözler. Seni bekleyenler var. Hepimiz sana güveniyoruz.
Bağlı ekip ve istasyonlarımızın tamamına on Nisan iki bin yirmi beş günlerden Perşembe saat sıfır sekiz. Haber merkezi olarak yetmiş dokuz on adına gününüz aydın, göreviniz başarılı olsun.